Nur Radyo'dan gönüllere huzur taşıyan bir sesleniş. Şimdi hayat rehberimiz Kur'an-ı Kerim'in anlam dünyasına birlikte yolculuk ediyoruz. Kur'an-ı Kerim Meali programı başlıyor. Allah kelamının derin anlamlarıyla buluşmaya hazır olun. Seslendiren Babür Rıza. Kalbinizi, zihninizi bu ilahi hitaba açın. Nur Radyo'da kalın, feyizli anlara ortak olun.
Sayfa yetmiş dokuz. Nisa suresi on beş ila on dokuzuncu ayeti kerimeler. Ve kadınlarınızdan zina edenler yok mu? Onlara karşı artık içinizden dört şahit getirin. Böylece şahitlik ederlerse o halde onlara, o kadınlara ölüm gelinceye veya Allah kendilerine bir yol kılıncaya kadar onları evlerde alıkoyun. Haşiye bir. İslamiyet'in ilk yıllarında zina yapanlar evlerinde hapsedilerek onların halkla iç içe olmalarına engel olunurdu. Daha sonra Peygamber Efendimiz Aleyhisselam bu çirkin fiili işleyenler hakkında şöyle buyurmuşlardır. Eğer nikahlı olanlar zina ederlerse onları recmedin, taşlayın. Eğer bekar iseler yüz değnek vurun ve bir sene müddetle sürgüne gönderin. Haşiye bitti. İçinizden onu, zinayı işleyenlere gelince ikisini de azarlayarak rencide edin. Fakat tevbe edip hallerini ıslah ederlerse artık onları bırakın. Haşiye iki. Bu ayetin hükmü Nur suresinin ikinci ayetiyle kaldırılmıştır. Haşiye bitti. Şüphesiz ki Allah Tevvab, tevbeleri çok kabul edendir. Rahim, çok merhamet edendir. Allah katında makbul olan tevbe ancak o kimselerin tevbesidir ki bilmeyerek günah işlerler, sonra da çok geçmeden tevbe ederler. Haşiye üç. Ey insan! Senin elinde gayet zayıf fakat seyyiatta, kötülükte ve tahribatta, bozmakta eli gayet uzun ve hasenatta, iyilikte eli gayet kısa. Cüz'i ihtiyari namında bir iraden var. O iradenin bir eline duayı ver ki, silsile-i hasenatın bir meyvesi olan cennete eli yetişsin ve bir çiçeği olan saadet-i ebediyeye eli uzansın. Diğer eline de istiğfarı, tevbeyi ver ki, onun eli seyyiattan kısalsın ve o şecereyi mel'unenin, lanetlenmiş ağacın bir meyvesi olan zakkumi cehenneme yetişmesin. Demek dua ve tevekkül, meyelanı hayra, hayır meyline büyük bir kuvvet verdiği gibi istiğfar ve tevbe dahi meyelanı şerri, şer meylini keser, tecavüzatını kırar. Haşiye bitti.
İşte onlar var ya, Allah onların tevbelerini kabul eder. Çünkü Allah alim, hakkıyla bilendir. Hakim, her işi hikmetli olandır. Yoksa makbul bir tövbe, o günahları işleyip de nihayet onlardan birine ölüm gelince, şüphesiz ben şimdi tevbe ettim diyenler için değildir. Kendileri kafir kimseler olarak ölenler için de değildir. İşte onlar yok mu? Kendileri için pek elemli bir azap hazırladık. Ey iman edenler! Kadınlara zorla varis olmanız size helal olmaz. Verdiğiniz mehrin bir kısmını alıp götürmeniz için onları sıkıştırmayın. Ancak apaçık bir hayasızlık yapmaları müstesna. Hem onlarla iyi geçinin. Fakat onlardan hoşlanmazsanız artık sabrediniz. Olur ki bir şey hoşunuza gitmez de Allah onda birçok hayır takdir etmiş bulunur. Haşiye dört. Cahiliye devrinde Medine'de ölen bir erkeğin mirasçısı, ölenin eşi ve kaldığı çadırın üzerine sana da mirasçı oldum deyip abasını atar ve o kadını tasarruf altına alırdı. Eğer isterse kendisi onunla mehirsiz olarak evlenir veya kendisi mehrini alarak başkasıyla evlendirir veya istemezse evlenmesine engel olur ve o biçare zaifeyi ev hapsine mahkum ederdi. Kadın ancak daha evvel savaşıp akrabalarına sığındığı takdirde hürriyetine kavuşabilirdi. Haşiye bitti.
Kur'an'ın nuruyla aydınlanan bir yolculuğun daha sonuna geldik. Rabbimizin kelamını kalbimizde yankılandırmaya gayret ettik. Umarız ki gönlünüze dokunan bir anlam, bir huzur bırakabildik. Ben Babür Rıza. Bir sonraki buluşmamıza kadar Allah'ın rahmeti, bereketi ve feyzi üzerinize olsun. Nur Radyo doksan altı nokta beş.